Youtube, bu kadar. Evet sevgili Youtube, bugün Pazmafobia oynuyoruz abi. Ee, Arena videolarından Blitzcrank'i de tanırsınız Minerva. Onun da kendi kanalı var. O da Youtube'a başladı. İki amatör şey olarak, gönlü büyük adamlar olarak başladık. Azma bizim çok oynadığımız bir oyundu ama yayın ve Youtube'da şimdi sizin için İlk defa oynuyoruz tekrardan. Böyle başlayalım bak. Bu kadar. Ben seninkinden çalacağım. Ortaki o girişi. Onu oradan oraya derken falan. Oo, o, ne? o, ne? Fotoğraf yapacağız. İçerikler değişmiş. Ne gelmiş? Oo, Televizyona bak. Televizyona bak. Çok iyi lan. Şimdi bu VP'lerini at. Şimdi ışığımızı yakalım. Böyle Biraz bir karanlık olmuş gibi oyun. Değişik olmuş. Ya biz aslında bu eşyalar yenilenmeden önce fazmayı bitirmiştik arkadaşlar. Sonradan bu itemler falan geçti, işte, seviyemiz sıfırlanmış. Tekrardan bir kastık, yayın haricinde böyle off-stream oynadık. Şimdi bir de videosunu çekelim dedik çünkü mesela bu mapin şeyi olduk artık. Tila olduk yani. Hah, aynen. Böyle hızlıca mesela girdin, profesyonel modda para kasmak istiyorsun, nasıl yapacaksın? İçeri girdin mesela, bak bunu arkadaşın alacak oradaki anahtarı. Ben Sen aldım. giriyorsun hemen, aşağı iniyorsun, Boşuyorsun. bakıyorsun, bak, kayda başladı, böyle. Onları açıyorsun. Hemen kemik var mı diye bakıyorsun. Ben böyle. o sırada eşyaları gidip götürüyorum. Yani, kemik yokmuş yani. Gidiyorsun, sigortayı açmak birinci görevimiz, birinci vazifemiz sigorta açmaktır arkadaşlar. Tak. Açtık. On unutmuşum lan. Bu sigortayı açtık. Lanet eşyamızı bulduk resmini çektik. Şimdi kemik arayacağız. Kemik ararken aynı zamanda odayı bulmak için termometremizi kullanacağız. Evet. Bu hafif bir karanlık oyun ha. Olur. Karaca bakıyoruz. Ha, açmışım. Ben biraz daha malzeme getireyim. Sen getir malzemeleri ben hem kemiği <laughs> Hem şey odayı Daha Daha kısa bir alt tab lazım O abimizin leğen <laughs> kemiği bu Leğen <laughs> kemiği Çektik resmini çektikten sonra <laughs> Eğiliyoruz, alıyoruz, kalkıyoruz. Burayı, Burayı da ölçelim görev ne? Bu 10 derece. 10 derece. 25, 2000 alet aktivitesi sensörü, hareket sensörü. Bir tane hareket sensörü aldım. Ha bura 9.6 olsa olabilir. Görevleri de yerine getirelim ki paramız olsun. Oluyor lan. Oluyor lan. Hangi odada? Vallahi şey salonun solundaki odadayım da şu an. Tablomadım. Ben burası değilmiş galiba. MF nerede? Are you here? Dur ben takılıyorum biraz. Yani Aa, burası geldi. Buldum buldum gel. Nere? Ha o, bu beni şişlendi ben. Aa Hadi tamam. bura. Görüşürüz. Evet. evet. Ya burası kötü ya. Şimdi tuz alalım. Küçük oda. Tuz alayım. Çakmak alalım mum alalım. Şimdi siz bu videoyu izlerken biz aynı zamanda yayındayız arkadaşlar şu an. Küçük YouTube. Görebilirsiniz yani. Hoş geldiniz bu salon. Bir tane daha şey var. Bunu mı çıksız, ben de. Ne oluyor lan? Hiç yok da basmış. Resmini çekebilir mi? Çekilirsin. Sana çakmak tutsu bıraktım. Ben tekrar arabaya gidiyorum. Aa, şey gitsene bir tane ya. IMF. Yok IMF değil. Şu duvarda yeşil yeşil parlayan. Lan unutmuşuz oğlum. Dops. Ha lan Şimdi dops aldık. Başka ne alalım? UV aldık mı? Bu ne? UV var. Bu ne lan? Anlamı söndürdü. Bunu anlamadım. Neyse. Bir tuz daha alalım ya da. Bakın. Şey yaptım. Çakmak tütsü. Bunu da alalım abi. Tütsü önde kalsın. Bu yani. şey de... Mikrofon. Bir şeyler atıp duruyor. Dışarıda. Minaro'ya ne yapacağımı... Gömeyim. Gömeyim. Minaro'ya ne yapacağını. Bulmamız için. Bu ne kanka? bu ses şeyi sensörü biraz daha item getirelim bu ne lan anladım ki armut ağacının altına yaslan <laughs> bilmiyorum oğlum bu ses kaydı <laughs> bu kalsın ne işe yarıyor yeni gelmiş de Abi. olabilir olabilir akıl sağlığımızı düşüreceğiz hayaletin aktivitesine evet. şahit olacağız bir de hareket sensörü bir tane alayım Hareket Bak sensörü akalıyım. koydum da yakalanmadı galiba hala. Olmuş mu hareket sensörü görevi? Bir daha at. Yok. Olmamış. Hiçbir görevi yapamamışız da. Dur şu defteri bir alalım. Şey kamerayı alalım. Adı neymiş abim cihazı? Dave Buckley. Dave Buckley. Dave Buckley Ari... Sen misin lan o? Bilmiyorum. Saklanan yeri var mı ya? Hiç... Ben hiç bakmadım. Orada saklanılıyor mu? Yok. Yok garaj. Ben bir yerime bakayım. Tam garaja saklanın. Tam buraya da bu odaya da saklanın. Şeyi aşağıda pentagram vardı. Çektin mi onu? Çektim. Tütsümüzü attık. Diğer tütsü elimde. Kanka şu tütsüyü da koridora attım. Bir arabaya bakıyorum. Küremüre var mı? Bir şey var mı? Dave Buckley, are you here? Istiyor. Üçlü değerimiz alalım. Can you talk? Önerimizi alalım. Kaç da alalım. Görmek istemiyorum. Give me a sign. O moda mı değiştirdi <laughs> ya? Ne lan zoom Ölçü falan yapıyor. Ölçü 1 derece. Aha. Dave Buckley, are you here? Kayıt alıyorum lan. Çok iyi. O ses mikrofonu... Aaa. IMF 5. IMF 5. Evet, suyumuz da var. Şey. Can you talk? açalım. Kanıt. Are you here? işaretledik. Give me a sign. Aa, medya ses olarak kayıt bulabiliyoruz galiba artık. Medya sesler hmm. Bir tek yeme 5 ya kanıtlarda. Muhtemelen ultraviyole de vardır da. Do something. Give me a sign. Are you here? Kamera niye bir tane kurmuşuz? İki tane var. Yani. Biri şu an kapıya bakıyor. Hocam. Give me a sign. Are you here? Bir kapımı paylaşsa da baksam. Are you here? Şu an bir şey yapmıyor. Dave Buckley, are you angry? İki kamerayı da görebiliyorum. Çok iyi olmuş özellikle. Aha. Aha. Saldırıyor. Şöyle şey açalım. Şunlar açalım. Çekmişizdir inşallah. Bakalım saklanıyor. Medya sesler buraya kayıt almış olmamız lazım o zaman. Anlamadım beni. Hediye diyor lan? Hapsızları para vermiyor mu artık? De Bilmiyorum ki. Vermiyor galiba. Çekmişsin boşa gitmiş. Bir şeyler değişmiş anlamda. Aha. Almadım. Tamam. Bak Nereye hareket yaşadım? algılandı. Kayıt. Ama bir saniye ver bana. At. Aa şey var. Ultraviyole var. Ultra yere var. mi onu. Yazı var mı Emo? Yazı yazmasını tamam, istesene. Yazı yok. Write something in this galiba. book. Hmm. İyice kapıları mapları. Dots göremedim, küre de göremedim. Bir içeri geleyim artık. Be. bir sekat. Çok ses yapıyor. Oda da çok küçük dost. Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Buraya saklanmıyor mu? Doğruymuş. Oraya sakla. Çok yakın ya oraya ben saklanmam. Ben saklanmıyorum Are you here? Can you talk? Give me a sign. Bu muhtemelen eksi ya. Hemen ölçüyorum. Bak, bak, bak. 2.7 Ben 1.6 mı 7 mi öyle bir şey almıştım Dedim herhalde düşer Yok o da hala burada Bir şey yapması lazım kışkırt bakayım biraz söylesem dur, dur. Dave Buckley are you gay are you kola Davat arıyor. Dave Buckley sign. Tamam bak çıldırıyor al senin kapını açtım o haçı da ha, yaptı. Haç yendi. Hulk demek. Aktivitesine şahit olmadık sadece. Nasıl olmadık? Gözümün önünde kapı açtığı eşya. O ses neydi? Tam YMF yine 5. Işığını kapa görür alırız. Bu bizi şişleyecek gibi hissediyorum ben. İstiyorsan çık. Çıkayım mı? Allah. Al sana bir şey. Bir haç bir daha. daha yandı. Bir daha içinde saldırıcı. Kere nasıl yanıyor? İki tane getirmemiştim ki. Şey bu son seviye ya, iki kere yanıyor. He. Tamam bu konuşmuyor. Tamam. Ee, Aha dot say. Hadi geldim. Tamam. Şey eksik sadece. Hayalet aktivitesi. Baya yani. ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olması ne Oldu. şahit oldu. Bir Are you here? Can you talk? Attack me. Show yourself. Bir the... Sen çık odadan. şey Sen varsın diye mi gösterdim? Neymiş? Çoruyor. In the name hayalet of the lord. Da. Aha geliyor. Diyor kendini gösteriyor. Nerede? Nerede? Gözükmüyor şu an. Görünür kimse. Ha burada. Çektim fotoğrafını. Çok Saydım iyi. Saydı mı hayalet aktivitesi? O oh, saydı. Çok iyi. Kazan görüşürüz. Tamam mis gibi. İlk görevimizi böyle başarıyla Anladık arkadaşlar. Hepsini yaptık. Dur yokça seçme. <laughs> ee... Goryeo, Aslında ya da... Aynen öyle. Vallahi bir beğeni bir yorum atarsınız arkadaşlar böyle... Mutlu şeylerin mutlu bir şeyler olabiliriz. Ha şey, yani mutlu mutlu bir şeyler oluruz böyle.